Yüksek dağların, mavi denizlerin ve çiçeklerle süslenmiş vadilerin üzerinde uçan bir posta kuşu yaşardı. Adı Lumo'ydu. Lumo uzun yıllardır gökyüzünde mektuplar taşır, dostların mesajlarını uzak diyarlara ulaştırırdı. Her sabah kanatlarını açıp güneşi selamlar. Her akşam yıldızlarla birlikte uçarak günün yorgunluğundan arınırdı. Gökyüzü onun eviydi, bulutlar ise huzurlu yoldaşlarıydı. Her mektup Lumo için bir yolculuk, her gönderi bir hikayeydi. Bir gün Lumo etrafındaki yeşil ormanların arasında eski, terk edilmiş bir kulübeye rastladı. Kulübenin çatısı çökmüş, pencere camları kırılmıştı ama içeriye girdiğinde bir şey fark etti. Bir zarf kulübenin köşesine itilmişti. Üzeri toprakla kaplanmış ama hala belli belirsiz bir şekilde fark ediliyordu. Lumo kanatlarını hafifçe çırparak zarfı aldı. Üzerindeki yazı dikkatini çekti. Sevgili dostum. Ama ne bir alıcı adı vardı ne de bir gönderen. Lumo'nun kafası karıştı. Kim bu mektup için yazmıştı? Kim bekliyordu? Lumo mektubu hemen açmaya karar verdi. Ama sonra dikkatli bir şekilde düşündü. Belki de bu mektubun bir anlamı vardır. Belki de kaybolmuş bir dostluğun izini sürüyordu. Lumo mektubu açmadan sahibini bulmaya karar verdi. Uzun bir yolculuk başladı. Lumo şehirlere, köylere uçtu. Her köşe başında, her parkta, bilge baykuşlara ve eski mektup koleksiyoncularına rastladı. Ancak kimse mektubun sahibini tanımıyordu. Bir gün kasabanın en yaşlı sakini olan Bayan Eliza'yı duydum. Eliza kasaba meydanında yürürken Lumo onu gördü ve hemen yanına kondu. "Bayan Eliza, belki de bana yardım edebilirsiniz," dedi Lumo nazikçe. "Bir mektup buldum ve sahibini arıyorum." Bayan Eliza, Lumo'nun getirdiği eski zarfı görünce titreyen elleriyle onu aldı. Zarfı elinde tutarken gözleri doldu. Bu, bu benim çocukluk arkadaşım Leo'ya yazdığım mektup," dedi. Lumo şaşkınlıkla dinledi. Bayan Eliza anlatmaya devam etti. "Biz Leo ile küçük bir köyde birlikte büyüdük. En yakın arkadaştık. Ama bir gün ailesiyle birlikte uzak diyarlara taşındı ve bir daha haber alamadım. O gün ona veda mektubumu yazmıştım ama işler o kadar karışıktı ki mektubum asla gönderilemedi." Lumo, Bayan Eliza'nın gözlerinde eski bir hüzün gördü. Eliza yıllarca arkadaşını beklemişti. Lumo o zaman hemen kararını verdi. "O zaman bu mektubu ben götüreceğim," dedi. "Leo'yu bulacağım." Lumo gökyüzünde rüzgar gibi süzüldü. Yüksek dağları aştı, okyanusları geçti, geniş çölleri geride bırakarak uzun bir yolculuğa çıktı. Birkaç gün süren yolculuktan sonra Leo'yu büyük bir kasabada buldu. Artık yaşlı bir adam olan Leo bir bahçede otururken Lumo'nun kanat çırpışlarını duydu. Kuşun yanına geldiğini gördüğünde gözleri doldu. Mektubu aldı ve derin bir nefes alarak açtı. Yazının her kelimesi ona eski günleri hatırlattı.
"Yıllarca bu mektubu beklemişim," dedi Leo, elindeki mektubu özenle tutarken. Yıllar boyunca Eliza'yı ve o günleri hiç unutmadığını belirtti. Lumo, Leo'nun yanından ayrılmadı, o iki eski dostun yeniden birleşmesini izledi. Ertesi gün Lumo, Eliza ile Leo'yu bir araya getirdi. Eliza, Leo'yu görür görmez gözleri parladı. Yıllar sonra tekrar karşılaşmışlardı. Birbirlerine sarıldılar, gülümsediler, eski günleri hatırladılar. Aralarındaki zaman kaybı sadece gülüşmelerle ve sıcak sohbetlerle yok oldu. Uzun bir akşamüstü Lumo'nun kanatları yine gökyüzüne yükseldi. O, belki bir daha kaybolan mektupları bulacak, yeni dostluklar kuracak, insanları ve kalpleri birleştirecekti. Her yolculuk yeni bir hikayeye dönüşecekti. Ve belki bir gün Lumo başka kayıp mektuplar bulur ve onları eski dostlarla buluşturur. Ama her zaman hatırlayacağı bir şey vardı. Gerçek dostluklar zamanla silinmez. Bir mektup kadar basit ama bir ömür boyu sürecek kadar güçlüydü.